Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bugün sizlerle birlikte böyle kalem, ruj falan pastel boya annemiz seçecek. Biz 1 2 3 diyerek böyle yüzümüzü boyayacağız.
Evet arkadaşlar burada ben bunlardan 3 tanesini seçeceğim. Masaya koyacağım. Onlar seçecek. Hangisini seçtiyse kardeşlerin yüzünü boyayacak. Sonucu çok merak ediyorum. Ve ben şu an seçeceğim.
Şimdi gözümüzü kapat.
Gözlerinizi kapatın bakalım çocuklar şimdi.
Asel gözünü kapat.
Ama çok sıkı kapatın. Ellerinizi kapatın ben güvenmiyorum.
Tamam.
Ve ben 3 tane seçeceğim buradan gözüm kapalı. Ben de gözüm kapalı seçiyorum. Zaten görmüyorum. Evet 3 tane seçtik. Ve ben bunu indiriyorum ve sakın gözünüzü açmayın ben açtım diyene kadar. Çocuklar 1 mi 2 mi 3 mü?
iki.
Berat 2 1 Evet.
Bir, iki. Ruj çıktı bana. Ha!
Bana bu çıktı.
Evet ilk önce Berat'tan başlıyoruz.
Ya keşke bana bu çıksaydı.
Berat Ela'yı mı boyayacaksın Aselina'yı mı?
İlk ben Ela'yı boyamak istiyorum.
Evet bakalım.
Dur abi, abi boyası sonra sen.
Dur.
Gözünü kapat, gözünün üstünü boyayacağım. <laughs> Çok komik oldu. Aşağı dur dur.
Evet Asel de boyasın. Öteki gözünü boyasın Berat. Tamam. Şimdi Asel de öteki gözünü boyasın.
Hayır ya.
Tamam. Bakalım nasıl oldu Ela Nur. Bakayım bir. Gözünü kapat bakayım. Çok güzel oldu. Şimdi atın bakalım içine çocuklar.
Sıra bende.
Aa evet Elanur'u unuttuk.
Ben abimi boyayacağım.
Aa.
Elanur abisini seçti. Bakalım ne yapacak.
Ben abimi bunu boyayacağım.
Sür bakayım. Ağzına sür Elanur bence.
Dur.
Hayır.
Tamam. Bakalım nasıl oldu. Yeter aşkım yeter. Bakayım. <laughs> Sıra Berat.
Asel de Asel de boyasın.
Evet. Şimdi koyun bakalım çocuklar.
Ela dişimi boyadım.
Şimdi koyun çocuklar bakalım.
Asel kapat koy.
Dişimi boyadı ya.
Bak bak. Sil anneciğim dişini. Heh. Evet. Şimdi gözler kapatılıyor.
Hop ben de silmek yok.
Şimdi gözler kapatılıyor Berat.
Kaçın Asel.
Evet. Şimdi üç tane seçtim. Ve koydum.
Üç. Üç, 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 üç.
Berat 3 dedi. Bir dakika.
Ben bir.
Bu 3. Bu da onun.
Ben bir.
Bu da Asel'in.
Ya bana gene ışık.
Yes be Ela sen bittin.
Yes.
Ya da Asel yapacağım ben.
Önce Berat'tan başlıyoruz sırayla.
Bak.
İlk benden başlamasın ya.
Hayır Berat sen önce boyayacaksın.
Bu ne ki?
Ruj.
O mu ruj? Kimi seçmek istersin? Aselina'yı mı Elanur'u mu? Hadi Asel'i boyayalım mı ya?
Ben Asel'e evet bence de Asel'i boyayalım.
Asel abi boyasın seni gel. Yüz ağzını boyasın hadi ruj yapsın sana.
Gel. Gel ağzını böyle aç.
Ay, çok güzel oldun. Hmm. Evet.
Yeter bu kadar.
Seninle bu değil.
Ha, bekle bekle.
Heh.
Ben de sıra.
Sıra Elanur'da.
Aselin aldı.
Elanur kimi seçiyorsun?
Ben Asel'i seçiyorum.
Ay sen kendini boyuyor.
Ee.
Heh, tamam. <laughs> Heh, Ay, tamam hadi kapatıyoruz.
Tamam yeter.
Çok güzel oldunuz.
Şimdi kutumuzu atalım.
Evet, şimdi kutumuza atıyoruz arkadaşlar.
Bana çok bir şey olmadı.
Evet. Şimdi bakalım neler çıkacak.
Bana da çok bir şey olmadı.
Seçiyoruz. Gözler kapalı. Evet arkadaşlar, bakalım bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Bulduk. Gözler kapalı.
Bir, bir,
Evet, seçiyoruz.
Üç, iki,
3,
bir,
iki, iki.
2, Berat.
bir.
Bir mi?
Evet.
Aselina bu da sana.
Ana sen benimkisini aldı.
Bu benim.
O zaman evet.
Yes be.
Bana bu geldi.
Önce kim boyasın?
Bana da bu geldi.
Ee, ben boyayayım yine.
Ben, ben.
Tamam Elanur boyasın bugün.
İlk abim boyuyor ama.
Tamam.
Evet, hep ben ilk ben başlayacağım.
Ama annem onu boyuyor.
Gel Ela ben seni.
Ben abime boyayacağım.
İlk Ela mı boyuyor ya?
<laughs> Evet. Elanur boya bakalım.
Bak anne bana boyuyor.
Hmm.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Ne yazdı?
Çevir bakalım.
Tabii ki de SB yazdım.
Allah!
Baksana cevabı.
Tamam.
Tamam.
Dön bakayım. Oha Elanur.
Gel gel.
Hayır bitti yeter yeter.
Bitti bitti bitti.
Hayır hayır bir kere.
Şimdi gel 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 gel.
Annem bana baksana.
Berat bu taraftan yapsan daha mantıklı olurdu gözükürdü.
Nasıl? Bekle. Hayır buraya G yazacağım, buraya S yazacağım.
Aa.
Hayır ya.
Asel ne yapıyorsun? <laughs>
Bak iş yapıyorum.
Makyaj yapıyorsun. Bakabilir miyim? Elanur.
Gelsem yazdı.
Sıra kimde?
Asel de Asel kimi
Aselle.
Asel kimi boyayacak?
boyayacak?
Abayı mı abim boyayacak? Tamam.
Hayır ya.
Hadi boya. Hadi boya Aselina.
Beni mi boyayacaksın, abayı mı?
Evet, koyun bakalım çocuklar.
Tamam.
Sıra seçmemize geliyor.
Bek anne, anne Asel benim gözüm.
Ha Şimdi hadi gözünüz kapalı kendini seçmeye ne dersiniz bu seferlik?
Anne bunun kapağı açık kalmış.
Bir şey olmaz ya. Buluruz. Hadi bakalım çocuklar gözünüzü kapatın. Şimdi kendini seçiyorsunuz. Kapatın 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 kapatın.
Tamam.
Evet Berat seç. Evet Elanur seç.
Açayım ben.
Ela açma gözünü.
Ben açtım.
Açmadı. Ah ben.
Bir tane. Koyun konu baştan.
Ya.
Olmadı. Gözün kapalı seç. Evet. Asel sen de seç.
Hayır.
Yine mavi.
Heh.
İlk ben başlayacağım.
Şimdi
Bana gelene bakın.
Hayır.
o rimel.
Rimel.
Kimin gözlerini boyamak istersin Berat?
Ben boyayacağım.
İlk El- Ela Ela bak bir de kaş göz yapıyor. Gel gel ben dudağını boyayacağım bununla. Gel kıvıldama kıvıldama.
Ama o dudak acıtabilir. Ama daha yeter bence. Aman tanrım çocuklar siz nasıl oldunuz böyle?
Eh, oldu.
Asel ne yapıyorsun?
Aa anne bitmişti ama.
Şimdi sıra Elanur'da.
Abimi boyayacağım.
Hmm. Bekle aşağı bekle aba buyursun.
Elanur yavaş gözüne girer.
Acıyor yapma.
<laughs> Tamam yeter. Ama çok boyuyorsunuz o kadar değil. Bak bir kerelik sadece.
Tamam.
Asel'in <laughs> bir bakayım şöyle sizin yüzünüze. Asel. Maymun Asel. En tatlısı Asel olmuş arkadaşlar. Şimdi evet seçiyoruz. Koyun bakalım.
En güzel şey bana geldi.
Evet. Gözünüzü kapatın çocuklar.
Dudak boyanmıyor da neyse.
Kapatın bakalım gözünüzü. Şimdi kapatın açmayın sakın. Seçebilirsiniz.
Bu ne? Bu ne?
Aa kırmızı kuş çıktı ya.
Oo. O Berat. Of Berat'ın çıkana bakar mısın? Berat kimi boyamak istersin?
Asel'in mi boyasam Ela'yı mı?
Tercihini kendin yap.
Ela sen bana çok sert şey yapmıştın.
Boya boyayacağım.
O yüzden gel.
Mani şerde.
Kaşını boyayacağım.
Ay. Mani bak boyayacağım. Bak arkadaşım. Bak Yeter ama ya.
Tamam.
Bir tane boya.
Kaşa bak. Ay.
Aa gerçekten çok yakıştı.
Sıra bende.
Arkadaşlar bu renk çok yakıştı Ela'nın kaşlarına. Bakar mısınız yakından?
Anne bak şöyle ben. Sıra bende.
Evet sıra. Aa, Asel ne yapıyorsun?
Ama Asel'i boya.
Aa, da da yapıyor. Ben abimi boyamak istiyorum. Abim benim kaşımı boyadı ben onun kaşını boyayacağım. Ben boyayacağım.
Aşağı bekle.
Dur Asel sırayla dur. Heh. Tamam.
Abim benim iki kaşımı da boyadı.
Tamam yeter. Bakalım Berat.
Komik mi kız?
Ben atıyorum.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Benim like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Desteklerinizi bekliyoruz
Görüşürüz.
Görüşürüz.
arkadaşlar. Asel bay bay yap bakayım.
Görüşürüz.
Asel hala devam ediyor arkadaşlar.